Merhaba sevgili on birinci sınıf öğrencileri. Bu videomuzda ikinci dönem ikinci kimya ortak yazılısının üçüncü senaryo sorularını çözeceğiz. Bu senaryomuzda sekiz adet sorumuz mevcut. Çözünen madde miktarı ile farklı derişim birimlerini ilişkilendirir. Farklı derişimlerde çözeltiler hazırlar kazanımından bir sorumuz olacak. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinden böylelikle sadece bir sorumuz var. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinden üç sorumuz var. Tepkimelerde meydana gelen enerji değişimlerini açıklar. Standart oluşum entalpileri üzerinden tepkime entalpilerini hesaplar kazanımından bir soru. Bağ enerjileriyle tepkime entalpisi arasındaki ilişkiyi açıklar bir soru. Hess yasasını açıklar kazanımından bir soru var. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinden böylelikle üç sorumuz var. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesinden sadece tepkime hızına etki eden faktörler açıklar kazanımından bir sorumuz olacak. Kimyasal tepkimelerde denge ünitesinden üç sorumuz olacak. Bunlar dengeyi etkileyen faktörler bir soru. P H ve P O H kavramlarını suyun otoiyonizasyonu üzerinden açıklar kazanımından bir soru. Bronsted-Lowry asitlerini bazılarını karşılaştırır kazanımından bir sorumuz olacak. Bu senaryomuzda sadece sekizinci sorumuz karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular olurken diğer sorularımız basit bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik sorular olacak. O halde hemen birinci sorumuza başlayalım. yirmi sekiz gram potasyum hidroksit bin gram suda çözünüyor. Bu çözeltinin molalitesini hesaplamamızı istemiş. Arkadaşlar öncelikle burada potasyum hidroksitin mol sayısını bulmamız gerekiyor. Kütlesi yirmi sekiz, mol kütlesi elli altı. Buradan sıfır virgül beş mol potasyum hidroksit olduğunu buluyoruz. bin gram suyu kilograma çevirmemiz gerekiyor. bir kilogram su demektir bu. O halde molaliteyi hesaplayacak olursak çözünen maddenin mol sayısı sıfır virgül beş mol, çözücünün kilogram cinsinden kütlesi bir kilogram. Buradan da arkadaşlar sıfır virgül beş molal potasyum hidroksit gelir. İkinci sorumuza geçelim. Tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizmemizi istemiş. Arkadaşlar egzotermik bir tepkime, yani girenlerin enerjisi ürünlerden daha yüksek olacak. Girenlerin enerjisini şuraya yazacak olursak ürünlerinkini de buraya yazabiliriz. Yukarıdan aşağıya doğru potansiyel enerji doğrultusu, soldan sağa doğru ise tepkime koordinatı olsun. Girenlerin enerjisi ilk başta bu seviyedeydi. Ürünlerin enerjisi ise daha aşağıda olduğu için zamanla tepkimenin entalpisi, enerjisi azalacaktır arkadaşlar.
Bu şekilde çizebiliriz. Burası S O iki gazı artı bir bölü iki oksijen gazının olduğu kısım. Burası ise kükürt trioksit gazının olduğu kısım. Şu aradaki fark ise tepkime entalpisi, o da delta H egzotermik olduğu için eksi ile başlıyoruz. doksan dokuz kilojül bölü mol şeklinde çizebiliriz değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Amonyağın molar oluşum entalpisini hesaplayınız demiş. Bize buradaki bağ enerjilerini vermiş arkadaşlar. Amonyağı oluşturmak için azot gazı ve hidrojen gazı gerekiyor bize. Bunlar tepkimeye girerek amonyak gazını oluşturacak arkadaşlar. Tepkimeyi denkleştirmek için gerekli sayıları yazıyoruz. Tabii ki buradaki bağ sayılarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Azot ikiyi iki tane azot atomu arasında üç tane kovalent bağ vardır. Hidrojende ise bir tane kovalent bağ var. Ancak bundan üç tane atomumuz olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Ve amonyakta azota bağlı üç tane hidrojenimiz var. Bundan iki tane olduğu için bir tane daha yazıyoruz. Bu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Molar oluşum entalpisinin formülünü yazacak olursak delta H eşittir toplam mol sayısı çarpı delta H bağ entalpisi, tabii ki öncelikle kırılan bağlar eksi toplam mol sayısı çarpı bağ enerjisi, burada da oluşan bağlar. Formülümüz, genel formülümüz bu şekilde. O halde tepkime entalpisini, oluşum entalpisini hesaplayacak olursak arkadaşlar burada azot azot üçlü bağımız var. Kırılan bağlarda enerjisi dokuz yüz kırk altı. Bir tane olduğu için bir tane yazdık. Artı üç tane de hidrojen bağımız var burada. üç çarpı hidrojenin bağ enerjisi dört yüz otuz altı arkadaşlar. dört yüz otuz altı. Bunlar kırılan bağlar. Bunlardan oluşan bağların enerjisini çıkartacağız. Burada üç tane azot hidrojen arasındaki bağı görüyoruz. Bir tanesi üç yüz doksan bir. Bunun gibi toplamda altı tane olduğu için doğrudan şöyle yazabiliriz. altı çarpı üç yüz doksan bir şeklinde yazabiliriz. Eşittir dedik. dokuz yüz kırk altı artı bin üç yüz sekiz eksi iki bin üç yüz kırk altı şeklinde gelir. Bu işlemi de yapacak olursak iki bin iki yüz elli dört eksi iki bin üç yüz kırk altı, buradan da eksi doksan iki kilojül bölü mol gelir.
Arkadaşlar amonyağın molar oluşum entalpisini sorduğu için henüz cevaba ulaşmadık. Çünkü biz aslında iki molünün molar oluşum entalpisini bulduk. Bize bir mol dediği için bir molü için eksi doksan ikiyi ikiye bölersek arkadaşlar eksi kırk altı kilojül bölü mol gelecektir. Amonyağın molar oluşum entalpisi bu şekildedir. Dördüncü sorumuza geçelim. Tepkime entalpisini aşağıdaki tepkimelerden yararlanarak hesaplayınız. on puanlık sorumuz. Arkadaşlar burada bunları hiç ters çevirmeye ve çarpmaya ya da bölmeye gerek yok. Doğrudan toplayacak olursak metil klorürler birbirini götürecek. Diğerlerini toplayalım. bir mol C H dört gazımız var. Artı iki mol klor gazımız var girenlerde. Metil diklorür var. Ve son olarak da iki mol hidrojen klorür gazımız var. Yukarıdaki tepkimeyi elde ettiğimize göre tepkimenin entalpisini hesaplayabiliriz. Bunların ikisini toplayacak olursak eksi iki yüz iki virgül üç kilojül bölü mol olacaktır değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. Aynı basınç ve sıcaklık altında gerçekleşen aşağıdaki tepkimelerin hızlarını karşılaştırınız. yirmi puanlık sorumuz arkadaşlar. Her şıkkımız beş puan. Arkadaşlar burada A şıkkında üstteki tepkimemiz daha hızlıdır. Çünkü burada hepsi gaz fazında. Gaz fazında olan tepkimeler sıvı fazda olanlara göre daha hızlı gerçekleşir. Bu nedenle bu daha hızlıdır. B şıkkına bakacak olursak sodyumun oksijenle olan tepkimesini görüyoruz. Bir de demirin oksijenle olan tepkimesini görüyoruz. Arkadaşlar burada sodyumun oksijenle olan tepkimesi daha hızlıdır. Çünkü demirin paslanması yavaştır arkadaşlar. C şıkkına bakacak olursak burada zıt yüklü iyonları görüyoruz arkadaşlar. Zıt yüklü iyonların tepkimeleri diğerlerinden daha hızlıdır. Karbonun yanma tepkimesinden daha hızlıdır bu çözünme çökelme tepkimesi. Bu nedenle ilk tepkimemiz yine daha hızlı. D şıkkına bakacak olursak aynı tepkimeler var ama birisi katı fazda, diğeri suda ki çözeltilerde olmuş. Sudaki çözeltilerde oluşan tepkimeler daha hızlıdır arkadaşlar katıya göre. Bu nedenle burada da ikinci tepkimemiz daha hızlı olacaktır. Altıncı sorumuza geçelim. Katalizörün denge etkisini grafik çizerek açıklayınız. Arkadaşlar öncelikle potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizecek olursam, örneğin şöyle bir tepkimemiz olsun arkadaşlar. Burası tepkimeye girenler kısmı, şurası da ürünler kısmı. En üst noktamız bizim aktivasyon enerjimizin olduğu nokta. Aktivasyon enerjisi. Arkadaşlar katalizörün bu, bu tepkimede yapacağı değişiklik aktivasyon enerjisini düşürmek olacak. Girenlerin ve ürünlerin entalpisini, enerjisini değiştiremez. Bu nedenle şu şekilde aktivasyon enerjisini düşürecek arkadaşlar. Şu seviyemiz katalizörsüz seviye. Burası ise arkadaşlar aktivasyon enerjisi düştüğü için anlıyoruz ki katalizörlü tepkime. Bir de arkadaşlar hız zaman grafiğini çizecek olursak burası hız, yani molarite bölü saniye. Burası da zaman olsun saniye biriminden. T bir anı olsun, bir de T iki anı olsun arkadaşlar. Tepkimeye girenlerin hızları azalacaktı. O nedenle tepkimeye girenlerin hızı burada olsun. Girenler. Ürünlerin de hızı burada olsun değerli arkadaşlar. Normalde bunlar T iki anında dengeye ulaşacakken arkadaşlar katalizör tepkimenin dengeye gelme süresini kısaltır yani. Normalde ürünler ve girenler T iki anında dengeye gelecekken hız açısından katalizör arkadaşlar bu hızı artırıyor ve süreyi daha erken çekiyor. Bu nedenle ürünler ve tepkimeye girenler daha erken bir sürede tepkimeye dengeye geliyorlar. Bu şekilde. Mavi olan katalizörlü, kırmızı olan ise katalizörsüz. Şöyle açıklayabiliriz. Tepkimenin dengeye gelme süresini kısaltır ancak dengeyi etkilemez şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. kırk beş santigrat derecede saf suyun iyonlaşma sabitinin değeri dört çarpı on üzeri eksi on dört olduğuna göre aynı sıcaklıkta suyun hidronyum ve hidroksit iyonlarının derişimini bulunuz demiş. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki su otoiyonizasyon oluyor. H iki O sıvısı iyonlarıyla denge halinde bulunuyor. Artı hidroksit. Sıcaklığımız kırk beş santigrat derece, yani K su bu sıcaklıkta dört çarpı on üzeri eksi on dört değerini alıyor. Burada denge ifadesini yazacak olursak hidronyum derişimleri çarpı hidroksit derişimleri olacak. Denge sabitimiz dört çarpı on üzeri eksi on dört. Hidronyum ve hidroksit derişimlerinden eşit miktarda oluşacağı için x'ine de x diyorum. Bu nedenle burası x çarpı x'ten x kare olacaktır değerli arkadaşlar. Her iki tarafında kare kökünü alacak olursak x buradan iki çarpı on üzeri eksi yedi molar gelecektir.
Bu nedenle hidronyum iyonlarının derişimi eşittir hidroksite, o da eşittir iki çarpı on üzeri eksi yedi molara. Son sorumuza gelelim. Aşağıdaki tepkimede bulunan konjüge asit baz çiftlerini belirleyiniz. Arkadaşlar hidrojen bromür burada bir tane proton vereceği için asittir. Bunun konjüge bazı ise bromür bir tane proton alacağı için karşıya geçerken bazdır. Bu nedenle hidrojen bromüre asit bir diyorum. Bromüre ise baz bir diyorum. Bunlar birbirlerinin konjüge asit baz çiftidir. Su burada arkadaşlar bir proton almış. Bir proton aldığı için bazdır. Baz iki diyorum. Burası ise bir proton vereceği için asit ikidir arkadaşlar. Bunlar da birbirinin konjüge asit baz çiftidir. Sevgili on birinci sınıf öğrencileri, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.